Kirli ittifaklar, kirli senaryolar Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni dünya düzeninde atacağı bir temel milat. Yani Covid-19 bir milattır. Covid-19 dünyada yeni düzenin efendim resmen bağıra bağıra gelmesidir. Artık kriptodur her şey. Her şey dijital sistemdir. Bu objektifte hareket edilecek. Dünyada savaş sistemi de değişmeye başlıyor. Artık biyolojik savaşlar gündeme gelecek önümüzdeki günlerde. Artık böyle tanklar, toplar, efendim balistik füzeler, atom bombaları, nükleer bombalar, artık biyolojik savaş. Covid-19 biyolojik savaşın bir altyapısıdır. Demedi demeyin. Nasıl devletlere, nasıl ülkelere, nasıl liderlere diz çöktürüldüğünün bir örneğidir Covid-19. Ülkelere artık virüs sistemiyle çökertecek. Çünkü dijital sistemde özellikle Twitter, Facebook, Instagram, ondan sonra diğer uygulamalarda insanların tüm bilgileri, hatta parmak izleri bile dahil. Hani dokunuyoruz ya telefona şöyle. Dokunuyoruz ya, bak tam parmak izine göre değil mi? Bak parmak izine göre dokunuyoruz. Bunlar gidiyor. Ve insanların kan grubu da dahil hangi biyolojik şeyle etkilenecekleri yöresel veya bölgesel veya jeopolitik durumuna göre bunları bile planlıyor adamlar. Artık bölgesel olarak biyolojik savaşlar gündeme gelecek. Dünyaya biyolojik savaşlarla, biyolojik müdahalelerle diz çöktürmeye çalışacaklar. Bunların başında da Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri yeni bir dönemde çok farklı bir bakış açısını ortaya koymak istiyor efendim.